Burada hemen şu soru akla geliyor ve sık sık sorulan sorulardan bir tanesi oluyor. İngilizlerle bin sekiz yüz otuz sekiz yılında yaptığımız ticaret anlaşması Osmanlı ekonomisini batırmış mıdır? Neredeyse son yüz yıldır Osmanlı ekonomisinin batışı denilince dönüm noktası Milat bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Anlaşması gösterilir. Bu uzun zaman bu şekilde kabul edildi. Osmanlı ekonomisi işte bin sekiz yüz otuz sekiz ile birlikte batmaya başladı denildi ve e, bu iddia adeta tartışılmaz bir gerçekmiş gibi savunuldu. Fakat bin dokuz yüz seksenlerden itibaren tarihçilerde bir değişme meydana geldi. Hem dünyadaki tarihçilerde hem de bizim tarihimizle ilgilenen bazı Osmanlı tarihçilerinde ya acaba biz bu anlaşmaya başka bir gözle bakabilir miyiz? Acaba bu anlaşma böyle bir intihar gibi görünen, İngilizlere gümrük duvarlarını alabildiğine indiren ve bizim ihracat vergimizi, ihracattan alınan gümrük vergisini alabildiğine yükselten bir anlaşma, bir intihar gerçekten Osmanlı Devleti gibi e, ekonomik rasyonaliteye sahip bir devlet tarafından nasıl imzalanmış olabilir diye bir soru soruldu ve bunun üzerine gidilmeye başlandı. Ve görüldü ki liberal ekonomiyi savunan bir çağda Osmanlı'nın yaptığı bu anlaşma aslında tipik bir liberal ekonomi anlaşmasıydı. Serbest pazar, serbest piyasa ilişkilerini konumlandırma anlaşmasıydı. Ki ondan önce kaçak olarak yapılmakta olan ve bir türlü denetleyemediği e, İngilizlerle e, ticareti Osmanlı Devleti bu sayede kayıt altına almış ve kaçak e, ekonomiyi, ekonominin kara e, bölgesini aydınlığa çıkarmaya çalışmıştır. Kayıt altına e, alınmıştır. Fakat burada belki ilginç olan nokta şu. Şimdi hep e, merkantilist döneme ait ve devletçi yapıya, korumacı yapıya e, alışkın olan tarihçilerin Osmanlı ekonomisinin e, bir başka devletle yaptığı anlaşmanın nasıl bir çöküntüye yol açtığını araştırırken devleti esas alması, devletin elindeki imkanları sadece veri olarak kullanması büyük bir yanılgıya yol açmıştır.
Peki halkın bu arada refah düzeyi nasıl etkilenmiştir? Halk bu anlaşmadan nasıl etkilenmiştir ve buna nasıl bir tepki verilmiştir? O pek araştırılmamış. Neden? Çünkü hep devlet açısından mesele ele alındığından devletin daha çok vergi alması, devletin daha çok kazanması, adeta halkın da çok kazanması e, şeklinde anlaşılmıştır. Halbuki şimdiki tarihçiler, evet devlet belki kendisinden fedakarlıkta bulunabilir ama bu halkın zenginleşmesi anlamına gelebilir. Devlet eşittir halk değildir noktasına vardılar. Dolayısıyla liberal ekonomiye geçen Özal Türkiye'sinde ve Özal sonrası Türkiye'de artık biz bin dokuz yüzlerin, bin dokuz yüz otuzların mantığıyla bu Balta Limanı Ticaret Anlaşması'na bakamayız, bakmamalıyız da. Nitekim bunun üzerine çalışan Donald Quataert çok önemli sonuçlara vardı ve dedi ki, evet Osmanlı ekonomisinin bazı sektörleri bundan olumsuz etkilendi ama bazı sektörleri de o zamana kadar kendini gösterememiş bazı sektörleri de bu anlaşmadan sonra bir darbe yediler ve kendilerini arkasından toparlamaya başladılar ve hızla bir gelişme trendi içine girdiler. Dolayısıyla bir ekonomik anlaşma e, Osmanlı'yı bitirmiş değildir. Bu bazı sektörleri, dokuma sektörünü ya da devlet eksenli, devlete endeksli dokuma sektörünü etkilemiş olabilir ama buna karşılık halk arasında küçük dokuma atölyeleri, ev dokuma atölyeleri kurularak Anadolu'da bu defa bu üretim açlığını bu şekilde doyurma yönünde bir farklı organizasyon modeli ortaya çıktı ve bir direniş kalıbı, e, emperyalizme karşı adeta e, bu küçük üretimler bir direniş kalıbı e, meydana getirdiler. Sonucu ortaya çıkıyor. Demek ki bir hadiseye sadece bir devrin gözüyle de bakmamak gerekiyor. Bizim tarihçiliğin e, kör noktalarından birisi de e, budur.